Açık. Evet, açıkmış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunları buraya koyayım. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Freddy oynayacağız işte. Arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz gibi şey al buradaki. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim, bir dakika kapıyı kapatayım. Benim en sevdiğim arkadaşlar FNAF karakteri Freddy. Çünkü Freddy en güçlüsü. Benim en sevdiğim FNAF karakteri tabii ki de Freddy. Çünkü Freddy en güçlülerindedir. Eskiden ben Bonnie var ya, Bonnie tavşancık öyledir. Arkadaşlar, ben bu oyunda hile kullanıyorum. Ondan dolayı hızlı gece geçecek işte. Oynuyorum şu an. Asıl ben bunu yüklemedim. Kuzenim bana yapmıştı. Allah, biri hemen hareket etti. Hemen hareket ettiler. Freddy daha güçlü bakın. Freddy daha güçlü. Değil mi? Şu an cik cik orada. Bonnie nerede?
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Bilmiyorum.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become.
Kapat şunu be. Benim en sevdiğim tabii ki de FNAF karakteri Freddy. Allah! Bismillah açmış. Arkadaşlar, buraları çekmiyorum. Allah! Foxy yanımıza koşacak şimdi. Açmış. Foxy mi? De. Evet, Foxy galiba. Evet. Aa, bize bakıyor. Bize bakıyor. Şu an bir dakika. Gittik burada çekeceğiz tabii ki de. Açmış kapısını. Hadi Freddy de canlansın. Bakın şu ayının burnuna dokunduğunuzda. Bir dakika. Renk değiştiriyor. Arkadaşlar bak şuradaki ayın çok aman be. Biz inceltelim. Şuna bas. Arkadaşlar, şuradaki ayının burnu var ya, oraya bastığınızda şey oluyor. Bakın. Ne, ben bu oyunda hile kullanıyordum ama. Ya bekle o zaman. Geriye alalım değil mi?
Birimiz gidecek. Geldi. Ya ben böyle bir oyun oynamam. Bitmiş senin. Şarjım bitiyor. Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Hemen bir şarjım. Arkadaşlar getirdim şarjımı, şimdi bakacağız. Allah, açtık yanlışlıkla. Girecekler içeri. Gelmişler arkadaşlar. 2A 4A. Allah. Cik Cik şu an yanımızda. Şu an Cik Cik yanımızda. Bonnie de gelecek. Şurada diyorlar ki şurada koşmak yasak. Bilmiyorum. Freddy'yi rahatsız etmek yasak, bilmiyorum. Öyle şeyler yazıyordu orada. Şu Cik Cik'in üstünde ne yazıyor acaba? Aha, Bonnie de geldi. Arkadaşlar burada olması lazım ama onların. Bir dakika ben şarja takayım. Yardım ediyor. Allah, babam giyecek. Çıkmış, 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 oğlum oğlum çıkmış, çıkmış. Çıkmış arkadaşlar, çıkmış. Allah, oyundan çıktık.
Kapıyı açtım gidiyor be.
Ha. Şu an bu yanımıza koşacak. Açalım, bizi yakalasın mı? Bizi yakalasın. Allah Allah, geldi. Geldi. Geliyor. Geliyor. Şu an Cik Cik de yanımıza. Allah, gözüm koptu. <gasps> Geçtik. Arkadaşlar birinci geceyi geçtik. Bay bay arkadaşlar, hepinizi seviyorum.